Dostlarım selamlar. Bu benim en sevdiğim destelerden biri. Bu deste arkadaşlar kontrolün anası, babası, yengesi, teyzesi, her şeyi ya. Her şeyi abi, her şeyi. Ben bu desteği aşırı seviyorum. Çünkü oynaması aşırı kolay ve aşırı zevkli. Fakat bu desteği anlatmadan önce şundan bahsedeceğim. Her gün akşam onda yirmi iki sıfır sıfırda YouTube'da canlı yayınlardayım. İzleyici desteleri, Şampiyonlar Yolu, Backpack Battle ve birçok oyun oynuyorum. Bence mutlaka bir uğrayın. Aynı zamanda like atmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlarım. Bana desteğinizi göstermek istiyorsanız yoruma bir nokta bile koymanız benim için gerçekten çok önemli ve ben beni sevdiğinizi düşünüyorum ve bana destek olmak istediğinizi biliyorum. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Beğenmiyorsanız dislike atmayı, eleştiri yapmak istiyorsanız da saygı çerçevesi içinde yorumlara yazmayı asla unutmayın. Her türlü eleştiriye açığım, her türlü açıklamayı yapıyorum. Olabildiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi desteğe geçelim abi. Destenin tek bir mantığı var. Rakibi öldürmek. O da şöyle olacak. Şimdi Veigar arkadaşlar çağrıldığı zaman elinize bir adet karanlık veriyor. Yani elinize veriyor derken tabii yanlış anlaşılmasın. Karanlıkta üç manaya bir düşmana iki hasar veriyor. Ve Veigar Paşa diyor ki ben diyor tur başında diyor yerdeysem diyor buna ve bütün karanlıklara artı bir hasar verirsin diyor. Stackleme muhabbeti. Normal Veigar mantığı. Mükemmel. Mükemmel abi. Ee, Veigar'ın kara deliği de güç değeri iki ya da daha az olan tüm düşmanları sersemletiyor. Yani diyor ki agro mu var karşıda? İçinden geç diyor. İçinden geç. Hepsine stun atlıyor. Gayet verimli. Önceden üçtü galiba. Ha, onu düşürmüşler. Senna da diyor ki büyüyle üç ünite öldürdüğünü görürsem ben diyor level atlarım diyor. Ve çağrıldığında karanlık alırsın ve ben saldırdığımda yine karanlık alırsın diyor. Yani sen Senna mı oynadın? Karanlık oldu. Karanlığı attın. Sonra Senna ile saldırdın mı? Elinde bir karanlık daha alıyor. Ve eğer diyor ki level atlarsam, hatta yerde olması gerekiyor. Bunu level atlatmaya uğraşmayın. Bütün yavaş büyüleri, hasar veren ve öldüren bütün büyüleri, afet, tamam mı, ruh hasadı, bütün bunların hepsi, yavaş büyülerin hepsi hızlı büyü oluyor. Bu ne demek ya? Adam mesela Demacia mı oynuyor? Yerde Senna mı var? Yere iki yüze iki yüz bin tane ünite mi koydu? Afet atamazsın. Direkt e, açık saldırı yaptığı zaman. Ne oluyor? Yerde Senna var. Aa, afeti koy. Ölsün. Tabi bu destede afet yok bildiğim kadarıyla ama siz çaktırmayın. Ve bunun kendi yeteneği de bir birimi öldürüp diğer tüm düşmanlara eksi iki verirsin. Yani diyor ki agro kardeş diyor. Sen diyor işine bak işine diyor. Şimdi destenin geri kalanına doğal olarak bunlarla verim alıyor. Ve eğer seninle level atlarsa bütün büyülerin bedelini bir az, şey azaltıyor dostlarım. Ve eğer eğer de Lucian varsa ve Lucian ölürse direkt level atlıyor.
Bu arada Demacia'da da bir Senna kartı var bilginize. Şimdi diğer kartlar bildiğiniz kartlar genelde. Kaçınılmaz son arkadaşlar ekipman destelerine karşı aslında var ama mesela e, Teemo'dur, Nora'dır, Gnar'dır. Gerçi Gnar'a karşı oynayamazsın da işte Tristana'dır falan, hani bunları direkt kesebiliyor. Burada güç ve can değerlerinin totalde dört olması gerekiyor arkadaşlar bunu oynayabilmeniz için. Ama bu destede daha çok ekipman yok etmek için var. Pasta atışı bir hasar vuruyor. Sonrasında elinize ağır tatlı oluyor. Totalde üç mana üç hasar çıkartıyorsun. İlki hızlı, ikincisi yavaş. Şimdi asıl combo burada başlıyor. Hainlik katalizörü. Arkadaşlar bak bu kart aşırı önemli. Bu kart mükemmel ötesi önemli. Bunu erken aşamada bulduğunuzda asla göndermeyin. Ve genelde hasar almak dahilinde bile olsa en güçsüz ünitelere karşı blok koymaya çalışın. Çünkü her vuruşunda karanlığın hasarı bir artıyor. Yerde üç tane mi var? üçüyle vuruş mu yaptın? Karanlığın hasarı ikiden bir anda beşe çıkıyor. Tekrar mı yaptın? sekize çıkıyor. Yani direkt Veigar level up gibi bir şey. Yani bu ciddi anlamda mükemmel bir kart. Ben genelde bununla oynamaya çalışıyorum. Kabukolog falan hani kart hani oyunu uzatmak için bedeli üç ya da daha az olan bir büyücü isimlendiriyor. Genelde savunma odaklı şeyler seçmeye çalışın. Kara ışıklı çırak karanlık veriyor ve eklentisi olduğu için her yaratılmış kart başına artı hasar vuruyor. Karanlıklarda yaratılmış kart biliyorsunuz. Ruh hasadı bahsetmiştim. Güç değeri üç ya da daha az olan hem birimi hem de şampiyonu kesebiliyor. iki manaya birim kesiyor, üç manaya şampiyon kesiyor. Yavaş olduğuna bakmayın. Senna varsa tekler. Şimdi sisin çağrısı bizim için önemli. Bu tür ölen rastgele bir dost birimi diriltirsin diyor. Ama şu an metada kök kazıma çok fazla var ve bu yüzden buna dikkat edin. Eğer ünitenizin kökü kazınmışsa diriltemezsiniz ve genelde savunmada oynamaya çalışın. Veigar öldü mü? Hani mesela Veigar'ı tekrar diriltmeye çalışın. Ki zaten Veigar'ı direkt kesmeye çalışıyor oluyorlar. Haberiniz olsun. Çünkü aşırı güçlü bir kart. Ve level atladıktan sonra çünkü bu karanlıkları rakibin Nexus'una falan vurmaya başlıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yüksek ökçeli terzi de hakeza öyle. Yani bu kartı sadece işte Veigar ve Senna için bekletmeyin. Yüksek ökçeli terzi ve e, hainlik katalizörü için de kullanabilirsiniz ki kullanmaktan çekinmeyin dostlarım. yüzde yüz verim. Hatta yüzde bir buçuk milyon verim falan yani. Yüksek ökçeli terzi de karanlık kartlarını bir mana, şey bir mana azaltıyor. Destede üç tane var. Üçünü de oynayabilirseniz karanlık sıfır mana oluyor. Bal kaymak. Yani X'Talli ışık muhafızı da hakeza aynı şekilde. Bu da şu bakımdan çok önemli. Hem can çalması var arkadaşlar, hem de asıl önemli nokta hem Nexus'a hem de hedef aldığın bir kişiye karanlığı vurdurmanı sağlıyor. Yani mesela altı hasar mı? Total hasar on iki oluyor ve Veigar zaten on iki hasarda level atlatıyor. Bu kartta direkt şey Veigar'ı level atlatabilirsiniz bilginize. İntikam öyle. Ruh gözcüsü e, ölmüş olan en güçlü dost şampiyonu tekrar diriltiyor. Tekrar diyorum, kök kazımaya dikkat edin. Desveda'dan bir tane koydum. Bu da alan saldırısı yapmanı sağlıyor. Örnek veriyorum, yerde altı tane kart var ve elinizde bir tane karanlık var ki olmasına gerek bile yok. Ee, Oynandıktan sonra elimizde yoksa bir karanlık oluşturuyor. Karanlığın mana bedelini sıfır yapıyor ve yerdeki bütün herkese, e, rakip birimlere arkadaşlar hasar çıkartıyor. Yani alan saldırısı yapmanızı sağlıyor ve bunu e, karanlık bedeli sıfır olur. Stackleniyor mu bilmiyorum. Yani herkes de sadece bir kere vuruyor. Hani mesela sonraki tur vurmuyor, onu biliyorum ama her tur sıfır yapıyor mu onun hakkında bir fikrim yok, haberiniz olsun diyebilirim dostlarım. Yani deste böyle. Desteğe alışırsanız rakibin içinden geçersiniz. Ben bununla Master'a çıkmıştım. Çünkü çok seviyordum bu desteği. Hala çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Hani birçok varyasyonu var. Mesela burada şeyle falan oynayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim de aklımda kalmadan. Ee, nefret dikeni falan değil de. Yani savunma odaklı gitmeye çalışın, tamam mı? Ruhlarını sök. Mesela bak bu kart aşırı verimli bir kart. Yerde diyelim ki genelde bununla kombolanıyor. Ben öyle komboluyordum. Nerede abi? Ee, yüksek ökçeli terzi, tamam mı? Ruhlarını sök attım buna ve yüksek ökçeli terziden üç tane oldu. Direkt sıfıra düştü abi. Direkt sıfıra düştü. Hani mükemmel değil de ne denilebilecek kıvamda. Okey. Yavaştan videoya geçelim. Dediğim gibi destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her gün akşam onda da YouTube'da yayındayım sevgili dostlarım. Karşımızda şimdi Master Yi ve Nami var. Yani <laughs> şimdi bunu ve bunu göndereceğim. Kaçınılmaz sona, sona mutlaka ihtiyacım var. Burada erken aşamada istediğim tek bir kart var. Veigar. Tamam, bunlar da fena değil abi. Pasta atışıyla mükemmel. Çünkü burada bir manalık çok fazla kart oynayacak. Like a pasta şey, e, vasıta öğrencisi gibi pasta atışıyla bundan verim almasını engelleyeceğiz arkadaşlar. Hem kart çekemeyecek, hem akış gerçekleşmeyecek, hem bir oynamayacak. Bizim için iyi. Bayağı iyi üstelik. Devam. Ve işin güzel tarafı yani karanlıkla şunda bununla bayağı bir verim alabiliriz. Pas geçeceğiz. Rakibin hamlelerini oynuyor olması bizim için daha iyi. Çünkü kaçınılmaz sonla bile kartı anlatmışımdır. Hani Nami'sini, onunla bununu çok rahat alırız.
Karanlığın çağrısı.
Burada kaçınılmaz sonu da buna direkt atıyor olacağım. Şimdi biraz saçma gibi gözükse de aslında bu hamleler bizim için inanılmaz değerli. Özellikle sırılgan ünitelere karşı. Ekstra bir şey oynamanın da gereği olduğunu düşünmüyorum. Kara ışıklı çırak güzel olsa da yüksek ökçeli terzi gelecek. Yüksek ökçeli terzi arkadaşlar karanlığın bedelini bir azaltıyor. Bak bizim için en önemli olay bu. Karanlıklar ne kadar ucuzsa bizim için o kadar iyi. Bunu kessin ve durmadan çağırayım. Hani Senna'dan falan çok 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 daha değerli. Şu an mesela bu bir düşürdü ya. Karanlık normalde üç manayken iki mana oldu. Level atlayan Senna da bunu bir manaya düşürecek. Bundan bir kere daha bulabilirsem, oynarsam karanlığım sıfır mana. Ah erken gelsen ne olurdu diyerekten. Senna'yı oynamak mı?
Karanlık yurdumu yıkamayacak.
Hayır. Buradan kara ışıklı çırak oynamak çok daha mantıklı. Hainlik katalizörü de oynayacağım. Asıl amacım elini bitirmesi çünkü. Gel.
Birlikte.
Elimde benim totalde üç hasar var. Hmm. bir mana iki mana dolduracak. Blok istiyor çünkü. Bir de akış gerçekleşsin istiyor. Koruyabilir. Korusun. Saldırmak isteyebilir. Saldırsın.
Üstündeki ne öyle?
Şu vuruş yapsa güzel olur da bundan daha çok verim alabilirim ya. Bunu biraz bekleteceğim o yüzden. Çünkü asıl amacım burada manasını bitirmesi ve bunu almamız. Hatta burada ben hata yaptım. Master Yi değil, bununla bunu bloklayacaktım. Çünkü bu her bir oynadığında buff alacak.
Dalgaların sırtında.
Tamam, güzel. Bizim açımızdan bayağı iyi. Demek ki elinde hiçbir şey yokmuş. O sikkeleri bekletse daha çok verim alabilirdi. At kanki bunu. Şimdi çıkartacağım hasar daha çok olacak. Ve bir sonraki karanlık üç hasar çıkartacak ve ben bunu üzgünüm ama elinden alıyor olacağım. Ağır tatlım da gelsin. üç, üç, altı, dört, on. Tek turda on hasar. G, G, B, P, S. Yani tam istediğimi yapamadım ama anladınız bence desteğiyle nasıl oynamanız gerektiğini. Bir el daha girelim. Karşımızda şimdi bizim counter destelerimizden biri var arkadaşlar. Ruh közcüsü gidecek, pasta atışı gidecek, hasat ve katalizör kalmak zorunda. Katalizörler inanılmaz önemli çünkü karanlığın hasarını bir arttırıyor arkadaşlar. Karanlık artı Senna eşittir win. Neden counter'ımız? Bir manaya iki iki ünite oynadı. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum. Ve bu adam hani saldırı odaklı olacak. Full artı full ünite odaklı olacak. Zorlanacağız. Söyleyeyim yani ben size. Fena zorlanacağız hem de. Hainin katalizörü gelsin. Burada benim Senna bulmam lazım. Senna bulursam bize karşı hiçbir şey yapamaz. Pas geç. C C M Z bir tane daha oynarsa katalizör değil de kara ışıkla oynardık. Bak gördünüz değil mi mesela? Totalde şu an hiç bloklamasaydım, yerde ünite olmasaydı e, yedi hasarım falan olacaktı. Senna'yı bulduk, güzel. Kara ışıklı çırakla, çıraklardan birini oynayacağım ki karanlık oluşsun elimde ve ellerinden birini alayım. Böyle yapıyorsa, yapıyor olması benim inanılmaz işime geliyor. Neden? Ee, kara ışıklı çırak oynayacağım ve mana bekleteceğim. dört mana da olacağız ya. Hainlik katalizörü artı karanlık oynayıp elinden bunları alıyor olacağım. Bu desteğe karşı oynamanın yolu da şudur ki arkadaşlar. Eğer yani üniteleri çok hızlı bitecek. Hainlik katalizörüm geliyor burada. Bununla değil, diğeriyle saldıracağız. Bununla bunu bir kere bir elinden al. Ünite bir gitti bak. Tüm dost ürünlere artı üç artı üç verirsin. Blok aslında bu tur saldırabiliriz ha. Eğer bu tur saldırırsam şöyle bir verim elde ederim. Diğer tur Demacia için oynayamaz. Bu yüzden dümdüz saldır. Birini korur. Artı iki artı iki verir. Diğer tura duruma göre bakarız. yüzde yüz verim bu arada bu. Gerçekten. Artık Demacia için oynayamayacak. Ve karanlığım dört vuracak arkadaşlar. Ve ben yere kara ışıklı çırak sayesinde bir blok daha ve üstüne bir tane de karanlık oluşturacağım.
Eğer Garen falan oynarsa intikamı atarız yani direkt. Vefalı köç. Köç. Köç ama. Koç değil. Koç köpeği sıkıntı değil. Kara ışıklı çırak değil de. Hadi gel ya. Valla. Karanlık var. Elinden bayağı bir şey alalım. Gitmesi problem değil. üç iki beş hasar yedik. Şimdi bunu ben atıyor olmayacağım. Pas geçeceğim. Bunu da Senna'ya bekletmem gerekiyor. Senna'ya mana bekletmem gerekiyor. Yılmaz Öncü çağırırsın. Sonuçlandır. Of. Çok atasım var ya. Allah pas geç. Elde oluşmasın. Gel abi Senna.
Bir hayalet
Bunların mana bedelini biraz azaltabileydik güzel olurdu. İşin iyi tarafı ne biliyor musunuz? Bütün yavaş büyüleri hızlıya çeviriyor arkadaşlar. Anlatmışımdır tahminen. Ruh hasadından verim alacağım. Şimdi sekiz manaya bir kudret bilmem nesi alıyor. Aslında bu rakip için fena bir kart gibi gözükse de fena bir kart değil. Bak sekiz hasar çıkartıyor. Tamam, burada ben saldıracağım. Bununla bloklarsa kaybeder. Karanlığı da attım. sekiz manasını tek de elinden aldım. Diğer tür altı hasar çıkartsa bile ruh hasadım var. Tonla kartım var. İntikamım var. Elinden alacağım. Yani hatalı oynadı. Ve bu büyüyle ünite öldüğünü gördüğü zaman ek hamle çıkartıyor ki yerde yine bloğum var yani. Demasya için mi gelecek? Hayır, Demasya için gelemeyecek. Bunu alıyorsun. Buna da bunu atıyorsun. Atmıyorsun. Kaç? üç daha alıyor değil mi? altı olsa bununla bunu çekse üç manaya geri dirilsem gayet kafi. Kilitle. Bence gayet kafi. Yerde iki sene olacak çünkü. Şimdi max alacağım hasar altı ve hatta çok daha iyi bir fikrim var. X talli ışık çağıran geliyor ki burada can çalma elde edelim.
Ölüme
Senna bir kere ölecek değil mi? Onunla saldıracak.
ne var?
Karanlık verecek. Şimdi abi neden böyle oynadın diyeceksiniz. Adamın elinde hiçbir şey kalmadı bak. Ve benim elimde intikam ve sisin çağrısı var ve bir Senna daha oynadım.
Ağır silah
Çok güzel geldi ama ruh gözcüsünden diriltmek zaten benim temel mantığımdı.
Kullanma.
Dümdüz saldır. Normalde bunu atıp tekrar saldırdığınızda elinizde bir karanlık daha oluşuyordu. Büyük ihtimalle Jarvan'a rushlayacak bu adam. O yüzden üç manayı bekletmem gerekiyor bence. Devam. Bir Demasya için daha. Bir kollayan porsukayı daha. dört mü? Kilitle. Yine Demasya içinden verim almasın.
var.
Yine benim Senna'mı öldürmek istiyorsa öldürsün. Yani ünite odaklı bir deste olmasa bu adam bize karşı bu kadar çok oynayamazdı dostlarım. Ha, çekip kesmek isterse başka. Veigar değil de <laughs> Gözcüsü oynayabiliriz. beş hasar. Gayet kafi. Kabul ederim ben bu takası. Veigar'ım gelsin. Ve bana bir karanlık daha versin. Karanlık da Veigar sayesinde her tur bir artacak ve Veigar'ı bu tur level atlatacağız. İkinci karanlığı oynamayacağım. Turu bitir. Buradan bu adam ihtimali dahi yok çevirsin ki. Şimdi bir ruh gözcüsü daha gelecek. İki Senna gelecek.
Neden ki Senna? Saldırdın iki karanlık birden olsun. Saldırmam ki bana ne. Ama yine de hadi buna bunu atalım. Ve burada ee, kendini okşayan kaliteli Akshan'ı oynayalım. Biraz kazanacağımdan artık emin olduğum için böyle bir hamle yaptım. Siz yapmayın arkadaşlar. <laughs> Biraz daha safe oynayabilirsiniz. Zaten bu hamlede hani adam kaybetmeyi bir nevi kabul ettiği gibi bir şey. Pas geçeceğim. Saldırmama gerek olduğunu dahi düşünmüyorum. Ünite farkından kazanırdım ama gerek yok.
Bana emanetsin.
Ki adamın elinde bir şey yokmuş zaten. Hani James.
Krala ulaşmalı.
Ne bu, Gold üç mü? Pas geç. Her tur bana karanlık verecek. O yüzden yine gerek yok.
Karanlık ve ışık.
Bak karanlığım altı vuruyor. Ve level atlayan Veigar Nexus'una vurmamı sağlıyor. Ama ben bunları <laughs> öldürmeyi tercih edeceğim ki burada bir ruh gözcüsü daha. Bal kaymak yani.
Girmek.
Neyi çekeceksin? Attım. Amacım Senna'ları level atlatmak.
Acın silahın.
O yüzden bir ruh gözcüsü daha oynayacağım. Senna geldiği için bana bir karanlık daha verecek ve artık Nexus'una vurmadan oyunu bitirmeye çalışacağım. Asıl amacım o.
Yaklaşma.
Size göstermek istediğim de o. Bak mana bedelleri iki azaldı. Bu geliyor Senna öldüğü için üçün ama için değil. Mana bedelleri üç azalıyor.
Yaklaşma.
sıfır manaya bir adet karanlık.
Karanlık ve ışık.
üç manaya intikam. Bal kaymak. Hmm, bal kaymak. Hmm. Yani üç Senna'yı da geçebiliyorsa helal olsun. Okey, bir el daha girelim dostlarım. Şimdi dostlarım patates olduk. Patates olduk. Ne bu? Off Diamond üç bir de desteği biliyordur. Bunu ve bunu göndereceğim. Abi Jinx Cannon oynuyor. Jinx Cannon rezalet ötesi derecede güçlü bir agro. Adam seninle muhatap olmuyor, tamam mı? Seninle muhatap değil bu kardeşimiz. Bu kardeşimiz kiminle oynuyor? Doğrudan Nexus'u bitirmekle oynuyor. Kazanabilir. Çünkü genelde bu destelerle rushlıyorlar. Kaçınılmaz sonu at. Ne kadar az hasar bizim için o kadar iyi. Elde intikam var. Bunu kesinlikle Jinx'e bekleteceğim. Desteği counterlamanın yolu da şu. Eğer Jinx yani level atlaması için elde kart olmaması gerekiyor. Jinx oynadığı gibi kafasına intikam atarsam hiçbir şey yapamaz ki burada aslında kazandığımızın bir noktası da şu: X-Star'lı ışık muhafızı geldi. dört can çalma eşittir win'dir dostlarım. Her ünitesine karşı cevap verdiğimiz sürece sıkıntı yok. Ki burada bana karanlık falan da verdi. Hani ben saldırmayacağım. Böyle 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 kazanabiliriz yani. Hani karşıdaki destenin temelde mantığı şu. Yere birçok ünite koy. Tamam mı? Yer, yere olabildiğince çok ünite koy. Ve rakibin içinden geç. Bundan ibaret. Şimdi ben burada saldırmalıyım. Ben burada neden saldırmalıyım? sıfır iki ile bunu çekip dört hasar çıkartmaya çalışacak. Takasa sokarsa ben iki hasar kârdayım. Ve diğer tur openlarsa iki hasar yemiş olacağım. Ama bir kart daha oynarsa karanlıkla oynayacağı en güçlü kartı elinden alacağım. Ve yine iki hasar almış olacağım. Bu benim için yine verim. <clears throat> Gibi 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 gibi. Direkt attım, elinden aldım. Hani ekstra ne yapar ne etmez bilmiyorum. Max dört hasar atabilir ama burada bana. O da bizim için kafi ki tur dörtten sonra terzi de ay demiştim max dört hasar diye. Sıkıntı yok. Adamın elinde kart yok. Büyük ihtimal Jinx'e rushlıyor. Jinx dört mana. Bu saatten sonra kolay kolay mana harcamamalıyız biz aslında. Ama ölebiliriz. Bu direkt Jinx'i kesebilecek bir şey mi? Jinx dört hasar değil mi? Yüksek ökçeli terzi gelsin. Mana bekletsek okeydi. Jinx oynarsa ama Jinx'i direkt level atlatamaz. Hani dörde sadece onu oynar ki ben bu tur üçe dörtte yine saldıracağım. Şansımıza full agro geliyor. Şöyle Kadim Ejderli, Morganalı falanlı filanlı bir tane orta oyun ya da ileri oyun destesi gelse harbiden destenin gücünü göstereceğim size. Kilitledim abi. Hani şu an bence çok iyi yönetiyoruz. üçe dört yani hiçbirini kesemez. Ekstra blok sıfır ikilerden birini verip sıfır iki ile çekip dört hasar çıkartabilirdi. Yani yine aslında oynaması gerektiği gibi oynuyor diyebiliriz. Ama bu geldikten sonra zaten bu adam kolay kolay kazanamaz arkadaşlar. Yani Ruh Hasadı artık bir işimize yaramıyor Jinx oynarsa ama Jinx level atlamaz. O yüzden gerek yok. Oy, vallahi geriliyorum ya bak. Bu destelerde ben sağlam geriliyorum arkadaşlar. Jinx'e rushlıyor burada. Şeye rushlıyor. Attım kanki. Kesecekse de kessin. Ya dört manaya daha çok kart oynayabilir. O ayrı konu. Elinde bir cannon daha varsa patatesiz. Minimum hasarı almaya çalışacağım. Belki de yaptığım şey iyi değil. Burada bizi ne taşırdı biliyor musunuz? Burada bizi pasta atışı fena taşırdı. Anlık çözüm. Ee, tamam. dört, beş. Ha, bunları niye vermedin? Kilitle. Şimdi burada aslında istediğimiz turlara gelmeye başladık, tamam mı? Bir de bize karanlık verecek ya. Karanlık iki hasar çıkartıyor. Bunu da pasta atışlarıyla kesecek. Okey. Bu adamın elinde garanti Jinx var. Ve Jinx'e intikam attığım anda oyunu kazanırım. Bu kadar. Hani karanlığın bir bile artması benim için yeterliydi ama karanlık yaratabilecek bir şeyimiz yok. Devam. Gerçi karanlık iki mana artık. Ben bunu oynayıp karanlık atabilirim. Sıkıntı yok. Ama bunun total hasarını ben ışık muhafızıyla alabilirim ki Des ya da herkes hedef alacağı için direkt tekleyebilirim. Elindeki tek kart nedir acaba? Hmm. Hmm. Pas geç. Bana göre hoş. Bana göre hava cidden hoş. Yani burada şey yapabilir. İki manalık bir kartı varsa oynar. Jinx'e oynar. Jinx level atlar. Güzel. Güzel abi. Ben mana arttırdım. Az önce gelseydi utanmaz direkt oynardım.
Kanunu delmeden bir şey olmaz.
Ne dedim ben size?
Binaları da, insanları da.
Ben size ne dedim dostlarım? At kanki intikam. Bir Jinx daha oynayamaz. Saldırdıktan sonra da Veigar oynayacağım. Hatta bu tur Veigar oynayacağım.
Karanlığın hasarı artsın. İkinci Jinx'i oynayamaz. Jinx dört mana çünkü. Max burada üç hasar alıyoruz. Gayet verimli. Turu bitir. Şimdi Veigar oynadığıma büyük ihtimalle pişman olacağım. Çünkü Veigar'ı öldürecek. iki manaya iki hasar. Bir tur bile yaşayıp üçe çıkartması benim için kafi. Bu kadar. Ama oyun kazandıracak şey kesinlikle bu. Çünkü adam fark ettiyseniz, ya ben şunun garantisini veriyorum. Adamın eli hayvan gibi kart dolu. Bedelini ödeyecek. Şimdi öncelikle buna bir üç hasar çıkartacağım. Bunu yapmamdaki en önemli sebep şu arkadaşlar. Tur rakibe geçsin. Tur bizde kalmasın. Ve elindeki kartları oynasın. Çünkü bu adam Jinx oynayacak. Hani Jinx Nexus'a dört hasar çıkartabilen harika bir kart. Elektro zıpkın sonuçlandır. Ölmesine gerek olduğunu, ya ölüp ölmemesi umurumda değil. Ama ikincisi gelsin. Kendisi kart yaratamıyor arkadaşlar. Ve benim elimde bir karanlık daha olması güzel. Jinx gelse bile güzel. Tamam, benim Veigar öldü. Saldır kanki.
Çatışma bizi güçlendirir.
Adamın elinde hiçbir şey yok. Buradan bu adamın kazanma ihtimali çok düşük. Çünkü bunda canı fullleyeceğim ve benim ruh közcüm var. Yani Veigar'ı tekrar dirilteceğim. O zaman ne yapacaksın? Sonuçlandır. Burada hatamız şu olabilir. Sadece bu çağrıldığında elinde karanlık oluşuyor ve karanlık Nexus'a da saldırıyor. Mesela üç ya, Nexus'a da vurduğu için altı sayacaktı. Ama hani adamın elinde artık hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok ve ben her seferinde dört can yenileceğim. Adamın şu an total hasarı iki. Ve iki manaya üç hasar çıkartıp Jinx'ini direkt kesebilirim. Kennen'ı direkt kesebilirim. Burada ne oynadığı artık umurumda değil. Oyna kanka elindeki son kartı. Burada tekrar geliyor. Bir Veigar daha geliyor. Burada bunu atıp böyle yapsaydım bir karanlığım daha oluşurdu ama sıkıntı yok. dörde üç kesemez ki. Çek kanka. Burada kaybetme gibi bir ihtimalimiz yok artık. Koy karşısına. Artı dört can daha. yüzde yüz verim yani. Ve kardeşime bunu at. Des ve Eda'dan bir tane daha alacağım derken derken gördüğünüz üzere zaten rakip sur verdim. Erken aşamayı iyi yönetirseniz bu desteğiyle kaybetmezsiniz dostlarım. Karşımızda şimdi sağlam bir agro var. Teemo ve Yuumi'ye karşı <laughs> oynayacağız. Bunlardan biri banko kalmalı. Eli sanırım böyle bekletmek güzel ya. Bir de pasta atışı gelirse tadından yenmez diyecektim ki sağ olsun pasta atışı geldi. Şimdi katalizörleri kesebilecek çok bir şey yok açıkçası. Pas geç. Aslında burada pasta atışıyla bunu direkt elinden alabilirdim ben. Eğer buff verirse sıkıntı yaşarız. Eğer böyle yaparsa hiçbir şey olmaz. Al abi elinden.
Bunun ama ölmesi gerek. Şu can çalmadan çok verim almam gerek. ikiye bir ünite gelecek durmadan katalizörden en azından bir kere verim almalıyım. Bunu oynamadan. Hani büyük kalkanlı gelmesi aslında yine problem değil. Ama büyük kalkanı bizi mahvediyor. Eğer Yuumi'si yoksa, bak açık söylüyorum, Yuumi'si yoksa sıkıntı yok. Gizemli atışı bize harcaması yine okey. Ağır tatlı. Geldin abi.
Bana verin kıyamet yaratıkları.
Turu bitirdim. Oh güzel. Güzel. Kazanamaz artık. Şundan bir, bir tane, bundan bir tane verim alayım yeter. Hasarım üçe çıksın, başka bir şey istemiyorum. Oyna Yuumi'ni.
Kurşun var.
Terbiyesiz. Koy abi kilitle. Benim için okey bir takas. Bunun vuruş yapması benim için yeterli arkadaşlar. Nasıl yapıyor, nasıl ediyor umurumda değil. Bak umurumda değil. Yüksek ökçeli terzi geliyor ve bunların karanlıkların mana bedelini bir düşürdüm. iki manaya üç hasar çıkartacağım her seferinde. Yuumi oynamış, onu oynamış, bunu oynamış umurumda değil. Ciddi söylüyorum umurumda değil. dörde dört olacak ama benim Senna sadece iki vuruşta bunun içinden geçecek ki üçe dört sağlam bir zımbırtı. Hani bunu da kesemedim diyelim. Okey. Sonrasında hani kesmeme gibi bir ihtimalim yok derken tamam hadi bununla bir saldır. Takasa sokarsa yine benim için verim. Alırım elinden. Burada asıl amacım şu. Senna değil Veigar oynamak istiyorum ki karanlıkların hasarı artsın dostlarım. Ki Veigar artı karanlık vuruş bal kaymak olur. Diğer tura pasta atışıyla iki pasta atışıyla elinden alırım. Ama benim Veigar'ım gelsin ya.
Mı geldin canım?
Vallahi çok yaptığım tehlikeli ve saçma bir hamle ama. Eğer oynarsak burayı. Ne lan bunun ligi? Gümüş falan değil arkadaşlar. Master yüzdür. Bu adamın ligi tanıdık. İnanıyorum yani. Pekala. Aldım ki elinden. İhtimal daha yok. beş hasar vuracak. Gayet okey. Umurumda değil. Umarım openlar. Bunu oynar. Ardından pasta atışlarıyla elinden alırsan patates olursun. Yerde Veigar varken kazanamaz. İhtimal dahi yok. Sonuçlandır. Veigar'ın gitmesi de problem değil. Attım. Veigar'ın kökü kazındığı için geri dirilemez diye biliyorum. Aynen. Aynen. Kökü kazıdığı için bundan verim alamayız. Şimdi bak bire düştü. Elindeki sıyrılgan üniteden olacak. Çünkü elimde ağır tatlı ve pasta atışı var. Eğer bir şey oynarsa ağır tatlı, başka bir şey oynarsa pasta atışı. Yap kanka hamleni. Anlık büyü olmasın. Buff vermesin. Yeter. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Şakacı şey seni. Şakacı şey. Tamam, bu adam master falan değil. Bu adam düşük elo. Gel abi. Senna'yı da beleşe oynadık. Hmm, bal kaymak. Karanlık dört hasar vuruyor. dört yeter arkadaşlar benim için. Benim için dört yeter abi. Burada kabukolog gelsin. Buradaki asıl amacım tur rakibe geçirmek. üç ya da abi iğne iplik geçirmek çok daha iyi. Neden? Bunu öldürüp bunlardan birinin elinden alabilirim ki mutlaka bir şey oynayacak. Burada asıl yapmak istediğim şey çok başka ama. O zaman bir kabukolog daha gelsin. Zehirli ok aralarında seçebileceğim tek kart sanırım. Saldırdım on hasar. Hangimiz agroyduk ve benim elimde daha seni kesebilecek çok kart var. Turu bitir. Win ya hani. Buradan çok zor döner ki elimde intikam var. Can çalma var. Ah ah at kanka karanlığı. Beni baitlemek istiyorsa baitleyebilir ama güç değeri benimkiyle eşit ya da benimkinden az olan dost bir birim çağrına artı bir artı bir kazandırırsın, almasın. Çünkü bu buff'ı Yuumi'ye de veriyor. Hiç gerek yok. Yeri kıyım gömfeçmiş. Umurumda değil. Ruh gözcüsünden. Doğru. Senna ölmedi. Senna ölmedi. Senna ölmedi arkadaşlar. G G. Valla o misplay'e rağmen kazandık ya. Helal olsun diyorum kendime. Okey. Bir el daha girelim dostlarım.